İngiltere'de eğitim görmek isteyen izleyicilerimiz için uzmanımız Alper Ilgınöz'le yaptığımız röportaj geliyor.
Eğitim hayatlarına farklı bir deneyim kazandırmak isteyenler neden İngiltere'yi tercih etmeli? Hem hayat tecrübesi kazanmak hem de iyi bir eğitim almak İngiltere'de gerçekleştirilebilir mi? Cevaplar eğitim danışmanımız Alper Ilgınöz'de.
Değerli izleyenler, Ajans Britanya bugün Londra'nın kalbi diyeceğimiz bir yerde King's Cross tren istasyonundayız. Şimdi uzmanımız Alper Bey'in yanına geçiyoruz. İngiltere'de dil eğitimi almak isteyenler neden İngiltere'yi, neden Londra'yı tercih edecekler? Cevaplar ekranlarınıza geliyor. Merhabalar Alper Bey, yine bugün birlikteyiz. Neden bugün King's Cross tren istasyonunda buluştuk?
Evet, eee, biliyorsunuz eğitimle alakalı konuşuyoruz bunca haftalardır. Eee, geçen hafta da yine bir üniversiteyi tanıtmıştık. Ama üniversitenin yeri çok önemliydi ve okulların yeri, yeri çok önemli. Bugün King's Cross'ta bulunuyoruz. King's Cross bir istasyon. Eee, buradan çok rahatlı, rahat bir şekilde eee, Avrupa'ya bir saat elli altı, bir saat elli dakikada, iki saat on dakikada ulaşabileceğiniz destinasyonlar var. Eee, Paris bunlardan bir tanesi, Brüksel bunlardan bir tanesi. Şimdi bunu, bunu neden anlatıyorum? E, ve bugün neden buradayız? Öğrenci arkadaşlarımız genelde yaz kurslarına, yaz okullarına gel-, geldikleri zaman diyorlar ki ne, İngiltere'de Londra'nın dışında nereleri gezebilirim? Şimdi İngiltere'nin dışında, özür dilerim, Londra'nın dışında e, tabii ki bir, bir, birçok şehir var. Cambridge bunlardan bir tanesi. Üniversitesiyle biliyorsunuz ünlü. Bunun dışında Oxford Üniversitesi ile ünlü. Yine Oxford şehri. Bunlar ayrı bir şehir. Ama genelde öğrenci arkadaşlarımız bunları tatmin etmiyor. Bunlar tatmin etmiyor. Ve de, dolayısıyla bugün burada bulunmamızın da sebebi yaklaşık iki saatlik bir tren yolculuğuyla, uçak değil, tren yolculuğuyla e, hem Paris'e hem Brüksel'e, Avrupa'nın diğer bölgelerine çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz.
Alper Bey, tam da dediğiniz gibi aslında hem eğlenmek hem de iyi bir eğitim almak isteyenler Londra'yı tam da aslında bu sebepten dolayı tercih edebilirler. Peki neden iyi bir eğitim için İngiltere tercih edilmeli?
E, çünkü tabii bunun birçok sebebi var. Yani bir tane sebeple sıra, bir, bir tane sebep sayamayız. Dünyanın en iyi ilk yirmi üniversitesinden beş tanesi bu, bu İngiltere'de bulunmakta.
Ee, geçen hafta da konuşmuştuk. Geçen hafta gittiğimiz üniversite bunlardan bir tanesi Imperial College. Ama e, herkesin bildiği, Türkiye'de popüler olan, isim olarak da e, markalaşmış iki tane üniversite var. Cambridge ve Oxford. Ama bunlar dışında hem e, London School of Economics, hem e, Imperial College, hem King's College, hem U C L gibi farklı üniversitelerde ilk yirmiye, ilk otuza, ilk elliye giren üniversiteler. Dünya, dünya çapında söylüyorum. Bu da eğitimin burada ne kadar kaliteli olduğunu gösteriyor.
Dil eğitimi konusunda Alper Bey özellikle biliyoruz ki British Council onaylı dil okullarından belge almak önemli. Bu belgeyi hangi e, kurumlarda kullanabiliyorlar ya da kariyerlerinde hangi evrelerde işlerine yarıyor?
E, bir kere e, bir, bir dil okulunun British Council onaylı olması öğrenciye bir kere güvence veriyor. Çünkü bu e, sistemi regüle eden, düzenleyen, e, kuralları koyan kurum British Council. Dolayısıyla e, bir dil okulunun British Council onaylı olması çok çok önemli. Biz şunu çok yaşıyoruz. Bunu hemen de söylemek, belirtmek isterim. E, öğrenci arkadaşlar geliyor ve okulları kapanmış oluyor. Mesela maddi e, sıkıntılardan dolayı okullar kapanmış olabiliyor ve o öğrenciler mağdur oluyor. Biz bunlarla çok karşılaşıyoruz. Dolayısıyla bu okullar British Council üyeli okullar değil. Eğer British Council üyeli okullar olmuş olsaydı öğrencileri diğer bir okullara yönlendirebiliyorlardı. Mesela öğrenci buraya on iki haftalık geldi, on hafta tamamlandı veya beş hafta tamamlandı. Geriye kalan yedi haftasını başka bir okulda e, devam, eğitimi devam ettirebiliyor. Bu hemen sağlanabiliyor. Bu British Council onaylı olması için. Bunun dışında bir de e, yine e, uluslararası sınavlar var. Nerede kullanıyor sorusunu söylediniz. E, uluslararası sınavlara girdiği zaman nedir o TOEFL, I E L T S gibi sınavlara girdiği zaman bunu dünyanın her yerinde, özellikle Türkiye'de, özellikle Avrupa'da her yerinde kullanabilir. İş başvurularında kullanabilir e, I E L T S ve TOEFL belgelerini. Özellikle İngiltere için I E L T S kullanıyor. I E L T S belgelerini e, tüm iş başvurularında, devlet e, yerinde, devlet başvurularında, devlete başvurularda ve özel iş, iş yerleri başvurularında kullanabilirler.
E, son olarak da aktaralım. Bu işlemleri gerçekleştirmek için, sizden hizmet almak için sizinle nasıl irtibata geçebilirler?
Yani bizim e, bizimle irtibata geçmek için tabii ki de Facebook yine bu program aracılığıyla ulaşabilirler. Facebook, Twitter ve sosyal medya e, ulaşabilirler. Web sitemizden ulaşabilirler. E, ve bu, bu danışmanlık ücretlerinin tamamını biz ücretsiz gerçekleştiriyoruz. E, hem vize ücretsiz, hem vize başvurumuz ücretsiz gerçekleştiriyoruz. Hem bu vermiş olduğumuz eğitim danışmanlık hizmetini ücretsiz gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla bu da diğer e, bu da öğrenci arkadaşlara maddiyat açısından büyük bir kazanç sağlıyor.
Tek bir telefon ve maille ücretsiz danışmanlık alabileceğiniz bu firma, İngiltere'nin tamamında çalıştığı okulların listelerini güncel tutuyor. Yenilik ve değişimlerde eğitimin nabzını siz öğrencilerine aktarıyor.